Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün beş Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi. Günümüzde öne çıkan haberleri sizlerle paylaşmaya başlayalım. Başlangıç olarak Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde dikkate değer diplomatik adımlara odaklanıyoruz. Yunan Dışişleri Bakanı Giorgos Gerapetritis ile Türk mevkidaşı Hakan Fidan, NATO toplantısı kapsamında bir araya geldi. Bu buluşma, iki ülke arasındaki ilişkilerde tansiyonu düşürme çabalarının bir uzantısı olarak değerlendiriliyor. Görüşmelerde Yunanistan-Türkiye Yüksek Düzey İşbirliği Konseyi'nin Mayıs ayında İstanbul'da düzenlenmesi gündeme alındı. Aynı zamanda iki ülkenin iş dünyası temsilcilerinin bir araya geleceği toplantılar için hazırlık yapıldığı belirtildi. Tabi burada Türkiye ve Yunanistan'ın diplomasiye yaklaşımlarında ne kadar samimi olduklarını zaman gösterecek. Ancak bir şey net, karşılıklı oturup konuşmak her zaman iyi bir başlangıçtır. İkinci haberimiz, İsrail'in Suriye'deki askeri harekatları ve Türkiye'nin bu konudaki tutumu üzerine. İsrail'in saldırılarının ardından Türkiye'nin bölgede artan tansiyonu düşürmeye yönelik açıklamaları Yunan basınında geniş yer buldu. Bununla birlikte İsrail'in bu harekatlardaki tavrının Türkiye'ye gönderilmiş bir mesaj olarak yorumlanması dikkat çekti. Tabii burada İsrail'in attığı adımların bölgede nasıl yankı bulacağı ve Türkiye'nin bu gerilimde nasıl bir pozisyon alacağı sorusu sadece Yunan basını değil, uluslararası toplumu da meşgul ediyor. Haberlerimize biraz renkli bir detay ekleyelim. Türkiye'deki gençlerin yaratıcılığı Yunan basınının ilgi odağı olmuş. Sosyal medyada viral olan ve Pikachu protestosu olarak adlandırılan bir eylem özellikle genç nesil arasında dikkat çekti. Yunan gazeteleri Pikachu kostümüyle protesto yapan Hasan Taşkan'ı mizahi ve yaratıcı bir figür olarak ele aldı. Elbette burada asıl mesele gençlerin sesini çıkarmak için ne kadar yaratıcı yöntemler bulduğudur. Ne diyelim, protesto yöntemlerine eğlence katmak da bir yetenek. Şimdi Türkiye iç siyasetinden bir başka habere geçiyoruz. M H P lideri Devlet Bahçeli, sağlık sorunları nedeniyle uzun süre ortalarda görünmemişti. Ancak yaklaşık iki aylık bir aradan sonra ilk kez kamuoyunun karşısına çıktı. Bu gelişme, Yunanistan'da milliyetçi hareketler ve Türkiye'deki siyaset dengeleri açısından merakla takip edildi. Bakalım Bahçeli'nin dönüşü Türkiye siyasetini nasıl etkileyecek?
Son olarak Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerindeki son gelişmelere göz atalım. Ekrem İmamoğlu'nun davası Avrupa'dan sert tepkiler aldı ve Türkiye de buna sert bir şekilde yanıt verdi. Avrupa Komisyonu'nun konuyla ilgili açıklamaları Yunan basınında Türkiye ve A B arasındaki ilişkilerde tansiyonun yeniden yükselmesi olarak yorumlandı. Tabii bir yanda demokrasi söylemleri, öte yanda pragmatizm. Avrupa ilişkileri yokuşa sürecek mi? Yoksa bir ortak zemin mi bulunacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, bugünlük haberlerimiz bu kadar. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.